Sevgili dostlarım merhaba. Terapötik Nefes ve Yaşam Koçluğu programına hoş geldiniz. Öncelikli olarak şunu hatırlatmak isterim ki ben doktor değilim. Fakat on üç on dört yıldır yaptığım çalışmalar karşılığında hastalıkların arkasında yatan manevi sebepleri, duygusal sebepleri ölçen, biçen ve tartan, bununla ilgili kendine göre bir deneyim çıkartan ve bilgi birikimine sahip olan birisiyim. Bugünkü konumuz geniz akıntısı. Geniz akıntısının arkada yatan duygusal sebebi içeriye ağlamaktır. Ama sebep şu, anlaşılmamaktan kaynaklı, iletişim kuramamaktan kaynaklı, aynı frekansta, aynı duygu durumunda, aynı paralellikte konuşamamaktan ve o konuşmanın verdiği e, durum karşısında kapalı bir alan oluşturmaktan ve o kapalı alana çarpıp anlaşılmama duygusunun verdiği içeriye ağlama hissidir. Dışarıya ağlayamayız. Kendimizi tam anlamıyla bu konuda müzdarip olduğumuzu anlatamayız ve dolayısıyla da iç kısmı ağlarız. Geniz akıntısı, bakın önde bir duvar, arkada bir duvar ve biz içeriye doğru ağlarız. Ve burada bir <clears throat> yapmaya sebebiyet verir, bir sürü e, duruma sebebiyet verir, <clears throat> olmadık yerde yutkunmaya sebebiyet verir ve hep bize şu sinyali gönderir. Konuşsam ne olacak ki? Zaten anlaşılmayacağım. Konuşsam ne olacak ki? Zaten beni istemeyecek ya da benimle iletişim kurmayacak. Zaten aynı frekansta değiliz. Zaten reddedecek söylediğimi. Zaten itiraz edecek. Zaten beğenmeyecek. Gibi gibi durumlardan kaynaklı içeriye doğru ağlama şekli. En önemli unsur burada şu, nefesinizi kullanmak. Özür dilerim, ben unuttum. Hemen bir kalem alıyorum. Nefesinizi kullanmak. Nasıl kullanacağız nefesinizi? Benim her yerde kalemler var. Herkes bilir. Dilinizin tam ortasına koyun. Hah, evet. Hani e, kulak burun boğaza gidersiniz, boğazınızı e, şey yapar ya doktor, tedavi eder ya. Evet, dilinizin tam ortasına kalemi koyun. Diliniz aşağı çıksın. Alt damağınız, çeneniz aşağıya gelsin. Üst damak oynamasın. Aynen böyle. Ve burada nefes al ver. Bak, arkası açıldı, gördün mü? Geniz açıldı. Bu geniz akıntısı, boğaz sorunu, buradaki ifadesizlik. Ha.
Hafif streç yapın burayı. Hafif gerdirin. Üst damak asla oynamıyor. Alt damak ve diliniz oynuyor. Arkadaki e, damağımız, arkadaki dilimizin tam bittiği nokta açıldığında yavaş yavaş akıntı kendiliğinden geçmeye başlayacak. Nefesinizi kullanarak e, ve tabii ki nefesinizin verdiği olumlu durumu kullanarak geniz akıntısından geçebilirsiniz. Çünkü nefes geniz akıntınızla birlikte oradaki duygu ve düşünce şeklini de süpürecek, alacak, gidecek. Unutmayın ki kişi kendinden bilir işi. Yalnızca kendi yaşadığım şeyi ve deneyimlerimden kaynaklı size bunun arkasında yatan duygusal sebebi söylüyorum. Görüşmek üzere. Benimle kalın, terapötik nefeste kalın. Bu çalışmayı her gün ihtiyacınız olduğu kadar bir dakika yapabilirsiniz. Ayrıca bir, şimdi aklıma geldi. Bu çalışma sunumlarınızda, kendinizi ifade ettiğinizde, konferanslarınızda, e, hitap ettiğinizde bütün o kelimelerinizi çıkartabilirsiniz. Beni eskiden tanıyanlar bilir ki <laughs> asla asla böyle şeyler yapamazdım. Lütfen kişi kendinden bilir işi dedim ya. O zaman ne yapacağız? Soluğumuzda kalacağız ve bırakın soluk süpürsün gitsin. Hoşça kalın.